Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de daralım hala devam ediyor arkadaşlar ve yukarı yönlü hareketleri görmeye devam etmekteyiz. 29.745 seviyesi önemli direnç bölgesi. 3.0 29.745 kırılıp üzerinde gerçekleşecek bir kapanış doğrultusunda sert yükseliş hareketi bizleri bekliyor. 3.0 30.994 seviyesine kadar yükseliş gelecektir. Hala olumluyuz arkadaşlar. Yani negatif bir duruma henüz düşmedik. Orta Bollinger bandını aşağı yönlü kırmadık ve sürekli tepki almaya devam ediyoruz. Bir kırılım gelmesi doğrultusunda da zaten çok fazla düşeceğimiz bir seviye yok. Çünkü alt Bollinger bandımız da aynı şekilde yönünü yukarıya çevirmiş durumda. Yani negatif bir durum olması durumunda, orta Bollinger bandı altına bir kırılım gelmesi durumunda alt Bollinger bandından tepki alınacaktır. Tam olarak arkadaşlar 28.970'li seviyelerden ve alınan tepkiyle birlikte tekrar 29.745 seviyesi denenecektir. Deneme sonucunda bir kırılım üzerinde tutunumla birlikte 30.994 seviyesine sert bir yükseliş yaşanacaktır arkadaşlar. Luna Classic Coin'de short pozisyonda olan arkadaşların dikkatli olmasını özellikle söylemek istiyorum. Bu videoda zaten onun için yapıyorum arkadaşlar. Shortçular birazcık daha dikkatli ve stoplu hareket ederlerse terste kalmazlar. Çünkü 29.745 seviyesini kırıp üzerinde tutunumu sağlar isek Luna Classic Coin'de sağlam bir yükseliş gelecektir dostlarım. Onun dışında Lunc için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.